Merhaba arkadaşlar, ben uzun bir süre yoktum. Ama neyse, bugün babamla San Sebastian cheesecake yapacağız. Malzemelerimiz krem peynir, labne, sıvı krema, yumurta, un ve şeker.
Gramlarını yorumları.
Yorumlara yazacağız.
Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, önce krem peynirle şeker eriyene kadar karıştıracağız.
Tut, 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 tut.
İyice karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kıvam böyle. Şimdi yumurtaları koyacağız. Sonra çırpacağız. Böylece kıvamını yedireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırdık. Bunları en son olarak bunları koyacağız.
Sıvı kremamızı koyacağız. İşlemimiz bitiyor değil mi Kumsal?
Evet.
Dök hepsini.
Arkadaşlar, cheesecake'imiz hazır. Şimdi çemberimizi yağlayacağız ki yapışmasın.
Ve ardından kağıtlayacağız değil mi kızım?
Evet.
Kumsal ustam benim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu çemberimize koyuyoruz ve son pişirme işlemine geçiyoruz. Isıttığımız fırına 200 derece 30 dakika vererek pişireceğiz. Evet arkadaşlar, pişti. Arkadaşlar, cheesecake'imiz oldu. Bunu bir gün bekletmeliyiz ama bizim acelemiz olduğu için erken çıkarttık. Şimdi tadına bakacağım. Güzel.